Bir yükseliş trendinin devam ettiği görülüyor. Bu yükseliş trendi şimdilik bir nebze de olsa yatırımcısına huzur veren yükseliş. Şimdi trend yönünü bir belirlemeye çalışalım istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi 1900'lerden geldi ve 1814'lere kadar geriledi. Hatta daha altını da gördü. Tabi burada Powell'ın açıklamaları, enflasyon konusundaki açıklamaları oldukça etkili oldu. Şimdi trend yönüne baktığımız zaman, regresyon yönüne baktığımız zaman günlük periyotta bir yükselişten söz etmemiz mümkün. Yani yükseliş eğilimi hala devam ediyor günlük periyotta. Hatta ortamın uygun olduğunu düşünürsek, her türlü şartın müsait olduğunu düşünürsek bu bizim için bir alım fırsatı olarak görülebilir. Pivot seviyelere baktığımız zaman pivot seviyelerde gördüğünüz gibi 1863 ve 1804 aralığındayız. Şayet 1804 aralığını kaybedersek, ki burası aynı zamanda 1800 civarı psikolojik sınır, kaybedersek 1760'lara kadar bir gerileme görmemiz mümkün olabilir. Bu hafta volatil bir hafta, yani haber veri akışının çok yoğun olduğu bir hafta yaşıyoruz. Bu yüzden işlemlerimize biraz daha dikkat edelim diyorum. Yükselişin devamı için tabii ki 1863'ün yukarı kırılması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha kısa periyoda bakmadan önce isterseniz bir Fibonacci çizelim ve Fibonacci aralıklarına bakalım. Az önce verdiğimizde Fibonacci pivot değerlerdi zaten. Bakın Fibonacci'de gördüğümüz gibi yükselişin devamını bekleyebilmemiz için geçmemiz gereken öncelikli kriterimiz 1864 seviyesi. Bakın gördüğünüz gibi, hatta tam doğru çizelim. 1860 üzeri diyelim. 1860 üzerinde varlık göstermesi gerekiyor altının. Değilse 1800'ün altı zaten dedim az önce de söylediğim gibi tehlikeli olur. Bakın satışın geldiği yer dünkü açıklamalardan sonra tam zaten Fibonacci 0382 rakamı olan 1862'ye tekamül ediyor. Daha kısa periyotlara bakmak istiyorum.
Bakalım bu Fibonacci değerleri ve daha kısa vadede, hatta dünkü düşüşü, sert düşüşü bir izlemek istiyorum. Gördüğünüz gibi dün oldukça sert bir şekilde düştü açıklamalar sonrası. Tabi bu profesyoneller için tahmin edilebilir bir durumdu. Çünkü genelde Powell'ın açıklamaları, ABD veri günleri iyi analiz edenler için daha sağlıklı sonuçlar doğurabiliyor. Bakın saatlik periyotta trendimiz maalesef düşüş yönüne dönmüş durumda. Bu yüzden kısa vadede dikkatli olalım. Yani burada yapmamız gereken aslında sakin kalmak. Çünkü bu hafta haber akışı çok yoğun. Haber akışının daha rahat, daha düz bir, stabil bir haftaya geldiği günlere gelene kadar beklememiz gerekiyor. Bakın gördüğümüz gibi 1800'ün altı gene sıkıntı demiştim. Öncelikli geçirmemiz gereken yer kısada 1828 civarı arkadaşlar. Şimdi bir aralık, bir periyot belirlemek istiyorum. Trade için kullanabilirsiniz belki de bu aralığı. Bakın 1810 ve 1832 aralığı da trade edilebilir bir aralık olarak karşımıza çıkıyor. 1813 ve 1832 kısa vadede. Şimdilik tavsiyem bu ama söylediğim gibi daha önümüzde 1-2 gün daha var veri akışının geleceği. Bu yüzden oldukça volatil bir piyasa bizi bekliyor. Lütfen dikkatli olalım. Hatta mümkünse stabil günler geçirelim istiyorum ve diliyorum. Bol kazançlar dilerim. Teşekkür ediyorum.